Selamlar arkadaşlar. Çok fazla soru geliyor ve bir video çekmek istedim sizlere. Bu videoda tüm borsalara dogs coinlerinizi nasıl aktarabilirsiniz, claim yapabilirsiniz, ne zaman hesabınıza düşecek ve Binance hesabınızı nasıl dogs coin yatırabilirsiniz Binance hesabınıza, bunu anlatacağım. Öncelikle Binance hesabımıza şu an aktaramıyoruz. Bakın, Binance'te dogs para yatırma adresini henüz bulamadıysanız endişelenmeyin. Önümüzdeki altı ile sekiz saat içinde tüm uygun kullanıcılar için kullanılabilir hale gelecek diye belirtilmiş. Fakat ben size hangi borsada ne zaman listelenecek dogs coin, ne zaman çekim yapabilirsiniz, bu gibi detayları anlatacağım ve kendi fikirlerime yer vereceğim. Tam gaz sizlere içerik üretmeye devam ediyorum. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. Bir beğeni ve bir yorumu çok görmeyin lütfen. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi bakın, Dogs'a girdiğimizde benim elimdeki dogs coin'ler Bybit'e aktarılacak. İlk etapta videoyu anlatırken Bybit'e aktarmıştım. Çünkü Bybit ve O K X vardı. Buna tıkladığımızda bakın, Choose Another Option diye bir seçenek geliyor. Burada değiştirebiliyorsunuz. Ben de Bybit'i değiştirip Binance'i seçeceğim. Aynı siz de bu şekilde yapacaksınız. Binance'e aktarım için bu adımları izleyeceksiniz. Eğer Binance'e dogs coin gelirse ve burada ilk beş yüz bin kişilik havuz olduğu için yirmi bin dogs coin'i kazanabilmek adına ekstradan şimdiden size bunları anlatayım ki sizler de eğer arama butonunda görürseniz bu işlemleri anında yapın ve yirmi bin dogs coin'i kazanın. Zaten ben her an takipteyim, gece gündüz uyumadan sizler için bunu takip ediyorum. Gece bile olsa sizlerle bunun videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Artık uyumayanlar faydalanacak, uyananlar da gördüğü an faydalanabilir veya daha geç de olabilir. Öğlene kadar da sürebilir. Bu öğlen de aktif olabilir ama mantığını anlayın en azından. Göstermek istiyorum. Diğer tüm borsaları da göstereceğim. Eğer başka borsalara da aktarmak istiyorsanız listelenme tarihlerine de vesaire de yer vereceğim. Şimdi bakın nasıl yaptık. Dogscoin'e girdik, Telegram botuna. Bir borsaya aktardığımız için şu an böyle yazıyor. Sizde de bu şekilde yazacaktır hangi borsaya aktardıysanız. Telegram cüzdanınıza da aktardıysanız yine bunu değiştirebiliyorsunuz. Bu güzel oldu arkadaşlar. Telegram cüzdanına aktarmanızı önermem. Çünkü oraya Toncoin aktarıp tekrar bir borsaya aktarıp yine çekeceksiniz. Uğraştırır ve zahmetli. Şimdi buradan Dogs Bybit'e tıkladım. Choose Another Option'a tıklıyorum ve Exchange kısmını seçiyorum. Bakın, Telegram'ı seçmeyeceğim. Continue deyip devam ediyorum. Burada beş adet borsaya aktarabiliyoruz dostlar. Birincisi Binance. Binance'e aktardığınız takdirde yirmi bin dogs coin daha kazanıyorsunuz. İlk beş yüz bin kullanıcı içerisindeyseniz. Ödül havuzu dolduktan sonra yirmi iki milyar dogs ödül havuzu mevcut.
O dolana kadar da on bin dogs coin kazanıyorsunuz. Her türlü avantajlı. Hemen dolmaz bu. Öncesinde biz yapacağız. Türkler olarak piyasayı <laughs> ele geçireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Binance'e tıkladık. Yine en altta send deyip devam ediyoruz. Eğer bakın bu avantaj oldu yeni kullanıcılar için. Binance hesabınız yoksa açıklama ve yorumlar kısmında linki olacak. Oradan kayıt olup anında kimliğinizi doğrulayın. Bu süre zarfında kimliğiniz doğrulanır. Sonrasında bu adımları ilerlerseniz, benim olduğu için şu an yes deyip altta devam ediyorum. Bakın burada benden dogs deposit adresini yatırmamı ve memo girmemi istiyor. Memo etiketini. Nasıl yapıldığını burada anlatıyor arkadaşlar mobilden. Ben size canlı olarak da göstereceğim. Şu an ama dogs olmadığı için gösteremiyorum. Mantığını anlayın en azından. Bakın geldik buraya, mobil uygulamadayız. Spot kısmında alttan cüzdana tıklayın diyor ve Deposit Dogs'u seçin diyor. Buraya Toncoin vesaire yatırmayacaksınız. Burada Network Toncoin dediği ton ağı yani. Bu ağ üzerinden bu adrese sizin adresiniz oluşacak. Ona diyor claim edin. Bunun mantığı bu. Burada da dogs memonuz olacak. Bu adresi sizde çıktığında böyle kopyalayacaksınız. Tekrardan geri gelip bakın hemen geri geleyim. Bunu kopyaladınız değil mi? Buraya gelip adres kısmına yapıştıracaksınız. Binance uygulamanızda çıkan kayıt olup K Y C'yi doğruladıktan sonra tekrar altındaki memo kısmını da buradan kopyalayıp yine bak altta bulunan memo kısmına yapıştırıp send diyeceksiniz. Bu kadar basit arkadaşlar Binance'e aktarma. Bunu nasıl yapıyoruz? Binance uygulamasına giriş yapayım. Şu an bakın Binance'tayım, ana sayfadayım, Pro kısmındayım. İlk başta yeni kaydolduysanız uygulamada Binance Lite kısmı çıkabilir. Bunu Pro'ya çevirebilirsiniz. Bakın sol üstten logoyu tıkladığımızda dostlar Binance Lite diyor. Bu kadar da detaylı anlatan hiç kimseyi bulamazsınız. Yeni kullanıcılar için özellikle. Sizde böyle çıkacaktır. Sol üstten logoya tıklayın. Binance Pro'ya geçiş yapın arkadaşlar. Sonrasında sağ en altta bulunan cüzdan kısmına tıklayın. Bakın burada spot var. Bakiyeler var. Burada arama butonuna dogs yazın. Şu an gelmedi. Geldiğinde Dogs'a tıklıyorsunuz ve az önce gösterdiğim ekran çıkıyor. Deposit adresi ton ağını seçiyorsunuz. Zaten bir tane o vardır. Deposit adresini kopyalayıp Telegram botuna geri gelip yapıştırıyorsunuz. Memo adresini kopyalayıp yine buradan gelip bakın burada size göstermiştim. Cüzdana buradan geldiğinizi varsayın. Bu şekilde bir ekran gelecek. Toncoin ağını seçeceksiniz. Deposit adresini kopyalayıp geri geleceksiniz. Bu kısma gördüğünüz gibi yazıyor zaten. Memo'yu da kopyalayıp direkt yapıştıracaksınız. Hiçbir şekilde sayı yazmayın, boşluk bırakmayın. Bozmadan direkt kopyalayıp yapıştırın. Bu şekilde alttan Onaylayacaksınız send deyip böylelikle Binance cüzdanınıza, Binance hesabınıza çekmiş olacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Görmüş olduğunuz gibi yatırma kısmına da tıklayabilirsiniz. Aramada çıkmadıysa burada net çıkar geldiğinde bazen oradaki arama kısmında çıkmayabiliyor. Yatırmaya gelip de dogs yazarsanız bakın bu değil. Web üçtekiler değil. Sakın bunları seçip de dogs budur deyip bunu seçeyim buna yatırayım demeyin. Burası çok çok önemli. Yoksa bütün ödülleriniz gider. Kazanamazsınız. Yanlış ağa gider. Gelmez zaten. Faydalanamazsınız dostlar. Binance bu şekildeydi. Şimdi gelelim listelenme mevzusuna. Evet, diğer borsaları da göstereyim sizlere. Hemen galerimden. Evet. Bybit ile başlayalım. Bakın Binance Launch Pool'una geldi dogs. Arkadaşlar Bybit'te dogs yatırma işlemleri ve listeleme zamanı yirmi üç Ağustos'ta listelenecek Bybit borsasında Türkiye saatiyle üçte. Burada alım satım yapabileceksiniz ama yine dogs coinlerinizi çekebilmek için Binance T R'ye U S D T olarak Bybit'te bozduğunuz atıyorum. yirmi dört Ağustos'u saat biri beklemeniz gerekecek. Bybit'ten yirmi dört Ağustos'ta çekim yapabileceksiniz. U S D T olarak sattığınızı varsayarak ama yirmi üç Ağustos'ta listeleniyor. Orada satabilirsiniz. Eğer satış baskısı olacağını düşünüyorsanız Bybit'ten devam edebilirsiniz. Gate nokta i o'ya geldiğimizde yine Gate nokta i o borsasında yirmi üç Ağustos'ta U T C on iki yazmış. Bu on beş sıfır sıfır yapıyor. Yine yirmi üç Ağustos Türkiye saatiyle üçte listelenecek Gate nokta i o borsasında da Bybit'le aynı. Bitget borsasına geldiğimizde yine Bitget borsasında yirmi üç Ağustos Türkiye, Türkiye saatiyle on beş sıfır sıfırda bu da Bybit'le aynı saatte listelenecek. Çekim işlemi de yirmi dört Ağustos Türkiye saatiyle on üç sıfır sıfırda yine aynı işlemler arkadaşlar Bybit'le. Bybit'le Bitget aynı, Gate nokta i o da aynıdır büyük ihtimalle. üç borsada listeleniyor. O K X borsasında da yine aynı saatte yirmi üç Ağustos on beş sıfır sıfırda listelenme gerçekleşecek. Alım satım vesaire olabilir. Bu dört borsada büyük bir borsa. Satış baskısı olabilir. Fiyatı düşebilir. Ama benim kendi görüşüm, kendi tahminim Binance'te listelendiğinde fiyatının bir anda yükseleceğini, sonrasında biraz geri çekileceğini düşünüyorum. Bakın yatırım tavsiyesi niteliğinde değil. Ben Binance borsasına aktaracağım. yirmi bin dogs coin'imi de kazanacağım. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu size kalmış ama yirmi üç Ağustos'ta da bozmak, satmak istiyorsam elimdeki dogs coin'lerin hepsini bu borsalardan birine claim yapabilirim dostlar. Bunu da bu şekilde belirtmek istiyorum. Fiyatı düşer. Binance'de listelendiğinde daha da aşağı çekilir hocam. Ben öyle düşünüyorum. Bu yüzden Bybit'e yatıracağım ve direkt satacağım. U S D T olarak da Binance T R'ye atacağım veya O K X T R'den paramı çekip çekileceğim diyorsanız sizin tercihiniz. Diğer arkadaşlar da ben Binance'e aktarırım. yirmi bin dogs coin'imi alırım. Binance'de listelendiğinde daha da yükseleceğini düşünüyorum. En zirveden satmaya çalışırım. Artık ne olursa Ne kadardan satabiliyorsan satıp karımı alırım diyenler de ayrı. Ben bir kısmını satmayacağım. yüzde ellilik kısmını satacağım. yüzde ellilik kısmını bırakacağım arkadaşlar. Biraz dursun. İleride yükseleceğini düşünüyorum. Bu benim tahminim. Bir sene de sürebilir. Belki üç sene sonra da yükselebilir. Veyahut da beş sene de sürebilir. Ya da bir ay sonra on x de yapabilir. Bunlar şu an konuşmayacağımız şeyler. Gelelim diğer claim işlemlerine. Binance'i gösterdim. O K X'i zaten göstermiştim. Kanalımda videosu var. Bybit'i de göstermiştim. Bitget ve Gate nokta i o'yu göstermedim ama hemen bu ikisini göstereyim. Sonrasında O K X ve Bybit'i de göstereyim. Çünkü bu videoda hepsini göstereceğim demiştim. Bitget'e tıkladım. Hesabım var. Kimliğim onaylanmış vaziyette. Yes diyorum. Bitget U I D'nizi yazmanız lazım. Hemen gelelim Bitget borsasına. Bakın ana sayfadayım şu an. Ana sayfada sol üstten dokuz tane kare kutu var. Tıkladım. Bakın U I D var. Bunu tıklıyorum, kopyalıyorum. Ardından Telegram botuna geri geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Deposit adres diyor. Tekrardan Bitget'e geliyorum. Burada arkadaşlar arama butonuna dogs yazıyorum. Şu an çıkmadı. Çünkü yeni coinlerden yapacağız. Bunu varlıklara geldik. Fon ekle var bakın. Genel bakış fon ekle. Fon ekleye tıklıyoruz. Kripto yatır seçeneğine tıklıyoruz ve arama kısmına dogs yazıyoruz. Ben yazdığım için burada çıktı. A seçin diyor. Toncoin otomatik olarak seçildi. Buradaki adresi kopyalıyorum. Borsa zaten seçili oluyor. Tekrar geliyorum Telegram'a ve yatır deyip bu şekilde send dersem Bitget borsasına aktarılır. Gelelim Gate nokta i o'ya dostlar. Gate nokta i o'yu seçtim. Hesabım var. Kimliğim doğrulanmış vaziyette. Burada Gate nokta i o U I D'mi yazacağım şimdi. Gate nokta i o borsasına giriş yapıyorum dostlar. Video bize biraz uzun oluyor ama bunları aktarmam lazım. Bunu geçelim. Gate nokta i o borsasında giriş yapmamı istemez umarım. Evet bakın doğrulanmış diyor. Buna tıklıyorum. Burada U I D var. Bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Tekrar geliyorum Telegram'a, U I D'mi yapıştırıyorum. Geliyorum tekrar yine Gate nokta i o borsasına. Altta bulunan varlıklar kısmına geliyorum. Para yatır diyorum. On-chain para yatır diyorum. Buraya dogs yazıyorum. Bakın dogs direkt çıktı. To Open Network'ü seçiyorum. Onayla diyorum. Bakın burada A önemli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi lütfen gönderme platformunda aynı kriptoyu ve ağı kullandığınızdan emin olun diyor. Normalde burada Toncoin olması gerekiyordu ama bu çıktıyorsa da sıkıntı yok. Bu da zaten Toncoin'muş lan açılımı. Her neyse arkadaşlar bunu kopyalıyoruz. Geliyoruz tekrardan Telegram'a, bu adresi buraya yapıştırıyoruz. Gate nokta i o borsasına tekrar giriş yapıyoruz. Evet o da burada. Buradaki memo adresini kopyalıyoruz ve yine Gate nokta i o'ya gelip bunu yapıştırıyoruz. Send dersem yine aynı şekilde claim yapmış olacağım. O K X ve Bybit'e de göstermiştim. Tekrar göstereyim. Bybit'e tıkladım. Send dedim. Devam ettim. Hesabım var. Yine Bybit'e girip U I D'nizi kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Aynı şekilde sol üstten olur. Yine depozit adresinizi kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Memo etiketini de aynı şekilde hepsini göstereyim. Bybit'e girdik. Bir anlamanız açısından sol üstten bakın profil var, insan şeklinde tıkladım. U I D'im yazıyor. Bunu kopyalıyorum. Geri geliyorum. Tekrar Telegram U I D yazan kısmı yapıştırıyorum. Varlıklara geliyorum en altta. Yatırma diyorum burada bakın. U S D T ile alın. Kripto ile yatırın diyor. Buraya arkadaşlar arama butonuna dogs yazıyorum. Yanlış yazdım. Dogs çıkıyor zaten bakın. Yatırma işlemi ton seçiyorum. Bunları onaylıyorum. Yine cüzdanı, memo adresini kopyalayıp sırayla birlikte tabi az önce gösterdiğim şekilde onları da buraya yazıp çekiyorum. Bu kadar basit. O K X'i de göstereyim. Bunu da göstermedin demesinler. Hepsinin mantığı aynı aslında arkadaşlar. O K X'e geliyorum. Buradan arkadaşlar sol üstten tıklıyorum. Doğrulandı yazısına tıklıyorum. Profilde bakın U I D var seviye birin altında. Bunu kopyalıyorum. Yine gelip buraya yapıştırıyorum. Deposit adres diyor O K X'te de. Aynı şekilde onu da bakın varlıklara geliyorum. Varlıklarda ilk defa para yatırdıysanız sizde fonlama çıkmaz. Fon hesabı çıkmaz. Direkt yatırma çıkabilir globalde. Ona tıklayın. Yatıra tıkladım yine. Kripto yatır diyorum. Ve buradan dogs diyorum. Buradan A seçin diyorum. Yine bunu kopyalıyorum. Geliyorum Telegram'a. Botuna yapıştırıyorum. Memo adresine de yine aynı yerdeki bakın bu alttaki yorum kısmını alıp yapıştırıyorum. Bu şekilde de buraya çekim yapabilirim. Hepsini detaylıca tek tek anlattım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Telegram'a gelirseniz bu tarihleri de net şekilde paylaşacağım. Açıklama ve yorumlar kısmında linki var. Hoşça kalın.